Kudret Başkanım, sizden de evet. Ama lütfen şeye konuk alalım. Yani Çalıştay hep eksikliklerimizi rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. İsmim Kudret Aslan, Ataşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekiliyim. yetmiş yedi senesinden beri siyaset yapıyorum. Bu siyasette de her geldiğim yer kendi amacımla, kendi özverimle, kendi çabalarımla gelmişimdir. Hiçbir Kastamonu'nun hiçbir zaman bir desteğini e, kendi sırtıma alamadım. Bazı abilerimiz hariç birkaç abimiz var. Onlar bize desteklerini verdi ama bazen yeterli geldi, bazen yeterli gelmedi. Kastamonular bir kere siyasette yeri olabilmesi için partilerde çalışması lazım. Partilere üye olması lazım. Partilerde hizmet etmesi lazım. Yani bu çalıştayların yapılması çok güzel. Size de teşekkür ediyorum. Bu akşam burada bizleri toplayıp burada bizlere e, konuşma imkanı sunduğunuz için ayrıca. Ama partilerde çalışmadan, partilerde üye olmadan, partilerde görev yapmadan hiçbir Kastamonu hiçbir yere gelemez arkadaşlar. Derneklerle, konfederasyonlarla, federasyonlarla, bunlarla siyasette bir yere gelmek çok zor. Siyasette bir yere gelebilmek için Tabandan başlayıp tabana kadar o partide hizmet etmek gerekiyor. Hangi partide olursa olsun, A partisinde, B partisinde, C partisinde, siyasette hangi görüşe sahipsen o görüşteki partide temsilde hakkın olması için çalışabilmen gerekiyor. Yoksa bu lafları buralarda konuşuruz, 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 hiçbir şey yapamayız. Kimse derneklere bak bakıp da bir yere bir milletvekili adayı, bir meclis üyesi adayı, bir belediye başkanı adayı seçmiyor arkadaşlar. Bunu bir kere bilelim. Partide çalışacaksın, partide hizmet edeceksin, o partide görev yapacaksın ki ondan sonra bu partilerde görev yapmazsak asla ve kata hiç kimse bizi adam yerine koymaz. Koymuyorlar da. Şimdi kardeşimiz dedi ki işte biz hiçbir, ben de hiçbir e, siyasetçiden destek almıyorum. Ama destek verdiğimiz dernekler, arkadaşlar, e, vatandaşlar, onlar da bize sahip çıkmıyor. Ben doksan dokuzdan beri aktif siyaset yapıyorum. Dördüncü, beşinci dönem, üç dönem meclis üyeliği yaptım. Bir dönem ilçe başkan yardımcılığı yaptım, teşkilat başkanlığı yaptım. Ama hiçbir arkadaşımızı bizim yanımıza göre hep benden geldiler istediler. Ben verdim, hep ben verdim, hep ben verdim. Ben de hiçbir şey alamadım. Yani haklı arkadaşımız ama siyasetçilere de destek olmak lazım. Siyaset yapan arkadaşlarımıza da destek çıkmak lazım. Onların yanında durmak lazım. Onların yanına gitmek lazım. Onları onlara etmek lazım. Siyasetçinin istediği, Kastamonlu siyasetçinin istediği Kastamonlu hemşerilerini yanında görmek. Onların ayağından, paçasından çekip onları devirmeye uğraşmak değildir arkadaşlar. Bunu ben açık ve net söylüyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben bunu yaşıyorum, yaşadım ve yaşayacağız da.
Çok teşekkür ederim.
Kastamonlu siyasetçi arkadaşlarımız bunlara hep yaşıyor.
Evet.
Ben Ahmet Güzel milletvekilimle meclis üyeliği yaptım. Benim yanımda her zaman durdu, her zaman bana destek oldu. Kemal Akar abimiz, ben AK Parti'de de görev yaptım, Demokratik Sol Parti'de de, şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapıyorum. Kemal abi de bizi bir yere getirebilmek için elinden gelen bütün çabayı sarf etti Esat kardeşimiz de. Ama olmuyor, olmuyor. Yukarıda olmazsan bu işler olmuyor. Yukarıda olabilmek için de demin arkadaşlarımızın söylediği gibi birbirimize sıkı sıkı sarılmamız lazım. Birbirimize destek vermemiz lazım. Bir yerde olan arkadaşlarımızı desteklemesi lazım. Onlara öncülük vermemiz lazım. Arkadaş, o arkadaşlarımız o partilerde görev yapıyor. O oradayken başka dışarıdan birisi dernekten oradan buradan gelip kolayına meclis üyesi, milletvekili, belediye başkanı olamaz, olamaz, olamaz.
Evet.
Ben bunu söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun diyorum.
Çok sağ olun. Evet.
Demokrasi, halkın kendi kendini yönetmesi ise, seçimlerde sen oy kullanıyorsun. Kastamonulular olarak İstanbul nüfusunun yüzde onunu oluşturuyorsun. Ama aynı oranda mecliste temsil edilmiyorsun. Acaba neden bir düşün. Bu konuda herhangi bir fikrin var mı? Memleketin idari bürokrasisinde, yönetimde, görev almayı neden talep etmiyoruz? Kastamonu denetim mekanizmasını oluşturma zamanı gelmedi mi?